Şimdi program şöyle biraz aceleye geldi. Bir eşitlik kelimesi biraz sık geçiyor programda. Bu özellikle demin de çok seslendirildi bir kavram. Ben tuttum anayasanın 10. maddesine baktım.
Bakabilirim sen konuşurken. Herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşit.
Genel çerçeve olarak herkes kanun önünde eşittir diyor anayasamız. Özgür Özel ve CHP özelinde değil ama HDP özelinde belki bunu konuşabiliriz.
HDP üzerinden, evet.
Efendim uygulamada sorun var mı? Elbette uygulamada sorun var. Elbette uygulamada sorun varın altında demokrasi yatıyor. Biz uygulamada takım eksiklikler ve yanlışlar varsa gelin bu ülkeyi demokratikleştirerek bu meseleleri çözelim.
Çözelim.
Yasalarımız gerçekten çok konuda, güvenlik konusunda, demokrasi konunun uygulaması konusunda ya anayasamız izinsiz gösteriye müsaade ediyor. Ama biz onu uygulamada kısıtlamalar getiriyoruz. Bu demokrasi meselesine giriyor. Anayasa tartışmasına girmiyor. Bunu bir netleştirmemiz lazım. Yani ben bir anayasa değişikliği konusunun gündeme geleceğini kişisel olarak zannetmiyorum. Yani çeşitli yasal düzenlemeler olabilir. Bunlar daha çok hani terör örgütünün elemanlarına dönük bazı düzenlemeler gelebilir diye tahmin ediyorum. Çünkü ona da artık o takvimde neredeyse başladı. Yani 90'larda mesela Avrupa Birliği'ne gireceğiz diye anayasada düzenlemeler de yapıldı. Ama bazen de böyle ulusal bütünlüğümüze, üniter yapımıza aykırı düzenlemeler de yapıldı. Orada aslında hukuk sistemimiz bir miktarda yara aldı.